Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir dünya açtım ben. Yaratıcı olarak. Bunların hiçbirini ben yapmadım arkadaşlar. Böyle bir haritayla Minecraft'ın dünya oluşturma yerinde vardı burası. Ben de bir tıklayayım dedim. Bu yaratıcı moddayız. Hayatta kalma değil yani. Bu arada şöyle eşyalarımız var da. Bir şey koyabiliyor muyuz? Merak ettim. Hiç denemedim çünkü ben bu haritayı. Mesela şunlardan evimizi daha çok süsleyebiliriz. Şu yerlere de keşke şundan koysalarmış. Daha güzel ışıklı olurmuş. Şöyle yapalım. Üçlü üçlü yapalım şunları. Yani daha çok ışıklı olurmuş ve ev daha güzel olurmuş. Ve bu ne? Bir şey yapıyor da anlamadım. Bu da var. Şuraya da koyalım. Ya güzel bir ev düşünmüşler ama keşke şuralara falan da koysalardı güzel olurmuş yani. Şuraya da koyalım bir tane. Yani bence buralara daha koysalar daha çok ışıklı olurmuş. Daha çok güzel olurmuş. Ama bizim evimizin kapısı yok ve bunları da kıramıyoruz sanırım. Kırılıyor mu? Uh-oh, kırdım. Ben burası evim, hala evim burası. Bir uçayım mı? Daha üstümüz yok mu? Daha üst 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 üst. Burası sonsuz herhalde ya. Biz evin içinde doğduk. Böyle böyle bir hayat süreceğiz. Tamam. Böyle bir hayat da güzel olur. Hem burada yaşamamızı sürdüreceğiz yani. Bunlar gerçekten lavmış. Ama arka kapıya geçinebiliyoruz. Ölmeyiz de zaten. Ay şu arkada ne var çok merak ettim. Bekle. Ha, niye koymuşlar saçma saçma ya. Çok şık bir şey de istememiştik. Evet ve burada bir tane evin odası varmış. Sınırsız ev herhalde bu. Burası da mesela dışarıya çıkmıyor. Evet, bu evin dışarısı yok herhalde. Ay.
Neyse buradan bir çıkmak istiyorum. Evet, uçalım. Şuranın arkasında peki buranın arkası da mı var? Yok artık. Yok artık, buranın arkası da mı var? Yok, hayır. Bizim az önce buradan geldiğimiz yer. Evet, bizim az önce geldiğimiz yer ya. Bak, daha devamı yokmuş bu evin. Ama yine de beğendim evi. Güzel bir deneyiş yani. Şuradan kapı gibi geçilebiliyor. Şuradaki yazıları keşke bilseydim. Sanırım anladım biraz. Birazcık anladım orada. Şuradakileri. Burada anladıklarımı size söyleyeyim. Open'i anladım. Plus'ı anladım. Başka This'i anladım. Ters. Bilmiyorum nasıl okunduğunu. Bir de Blur'sunu. Bir de Blur'u anladım. Buradan hiç ne yazıyor bilmiyorum. Şunu ben kırmak istiyorum ya. Şu yazılar hiç güzel durmuyor bence. Bloğu kırıyorum yanlışlıkla. Ben hiç öyle bir şey denemeyeyim en iyisi. Ama böyle dışarı çıkmadan hiç güzel olmaz ki ya hayat. Merdiven var, üst katta var arkadaşlar. Yokmuş. Gerçekten yok mu ya? Gerçekten yok mu? Bu da yan tarafa geçiyor da. Burası neresi? Bekle, parkur mu buraya? Düğme falan var ya. Çok düğme. Ben bunu böyle bırakmak istiyorum da. İskelet. Bana saldırır mısın? Yok ya, bu bana saldırmaz. Ama ben saldırırsam da saldırmıyor, tamam. Güzel. Cana yakın bir iskelet. Ama şuraları şu blokta dolduran da biraz ışık yansın. Şu lava ağacı kapatacağım. Kapatacağım ama şurada hala ateş yanıyor ya. Bir de şurada hala lav var. Orayı da kapattım. Doğru, doğru, evet. Ya siz de orada olmayın. Hadi yanmayın ya. Hiçbir şeyler yanmasın. Işık koyuyorum yanan yerlere de hala bir şey olmuyor. Işık koyunca arkadaşlar niye her şeye ışık koyuyorsunuz? Herkesin sizin... Oha. Bunun arkası da varmış ya. Söndür şu kapağı. Söndür, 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 söndür. Yangın var. Söndürün, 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 söndürün. Üf, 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 üf. Elimde olan bütün blokları neredeyse harcadım. Aslında bloklar sınırsız da ben burada mı kalacağım? Ben burada sıkıştım ama. Sıkıştım ben burada. Ben buradan çıkmak istiyorum.
Oha, bu nasıl bir şey ya? Bu evi kim yapmış? Çok güzel, aşırı güzel. Aşağı in diyor. Bunlar ne? Parkur mu bu yoksa arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Acaba bu parkur mu? Çok merak ediyorum şu anda ama neyse. Şimdi arkadaşlar şuraya gizli bir tünel yapacak. Uçarak ama. Ama buraya gidiyor. O zaman buranın karşısına yapalım. Evet böyle. Arkadaşlar dışarı çıktı ama bu. Oha arkadaşlar bu dışarı çıkıyormuş ya. Bu dışarı çıkıyormuş. Hiç fark etmemiştim. Dış dünya ne kadar güzelmiş arkadaşlar. Biz şuradaki evin içinde tıkılıp kaldık yani. Ben dışarı çıkılmıyor sanıyordum. Şu dünyanın güzelliğine bakın ya. Efsane üstten görünüşünü efsane görünüyor. Üstten göstereyim mi? Bakın şu şekilde. Buraya bir isim de koymuşlardır. Ne kadar güzelmiş ya. Hiç fark etmemiştim buraları. Burası büyük kütüphane. Dinozorlar. Ne güzel yere düşmüş kitaplar var. Oo, efsane ya. Niye biz hızlı gidemiyoruz ya? Bir dakika. Niye biz hızlı gidemiyoruz? Biraz yavaşladık sanki. Çok güzel bence ya. Şu sanat eserleri de efsane bence. Dağlar falan da yapmışlar ya. Of ya, ne kadar güzel yapmışlar arkadaşlar. Biz sadece şu üçgen karenin içinde kalmıştık, tıkılı kalmıştık ya. Bizim ev sadece şu üçgen karenin içindeymiş. Normalde dışarı çıkılabiliyormuş. Yani her yer oyun yeri burada. Şu dış dünyayı görsem var ya, orada bir dakika bile durmazdım. Niye böyle hızlanmadık biz ya? Baya yavaşladık sanki. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz? 9. Daha az olmuş.
Ya ben uçmayacağım. Yürüyeceğim sadece. Bak yürüyerek daha hızlı gidiyor. Ya bir yere kırsam da artık onu düzeltmeme gerek yok yani. Öyle güzel bir yer ki bura. Burası neresi? Legoland. Evet, sandıkların içine çok merak ediyorum bakmakta. Ay benim de böyle bir şey olan hiç aklıma falan gelmez. Bu kadar mı? Bu kadarcık mı sadece? Bunlar ne ya? Çöp koymuşlar içine. Su, biraz suyun içinde yüzeceğim ya, sıcakladım ben. Oh be, blı, blı, blı. Burası çöl, o yüzden suyun içinde çok güzel oluyor. Doğru. Doğru. Of, efsane gerçekten kütüphane. Kütüphane devamı da mı var? Devamını gördüm orada. Şurada gemi yapmışlar. Gemi yapmışlar ya, çok güzel. Buranın devamı yok mu? Bu kadarcık mı? Dünyanın sonuna gidiyor. Ben böyle şeylerden korkarım dünyanın sonunda. Evet. İstediğim kadar kırabilirim, bozabilirim ama bozacağım. Her şeyi bundan koyacağım. He. Aa, burayı nasıl yapmışlar? Burayı bir şey herhalde burayı biz çizmemiş istemişler ya, ben o kadar uğraşamam ki. Doğru, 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 doğru. Ben o çöp evden herhalde bayağı uzaklaştım. Biz nereye geldik? Ben bunun tersine mi gitmem gerekli? Sanki dünya birazcık daha küçülmedi mi arkadaşlar? Dünyaya ne oluyor? Ben yürüyeceğim ya artık. Atlasam da ölmem ki zaten. Evet. Çok güzel yerler var. Acaba dünyanın sonu TNT patlaksa burada ne olur?
Bu ne? Neyse ben buralardan korkarım arkadaşlar. Gidelim bir. Bak bizim çöp eve gidelim mi arkadaşlar? Bizim çöp evin serüvenini ister misiniz? Çöp evime yine bakmak istiyorum. Hiç güzel olmayın evime. Her yer gıcık olan evime bakmak istiyorum şu anda. Bakın ya şuna bakın. Bu evde canınız sıkılmaz mı? Size güzel bir hayat lazım. Dışarı lazım. Hayat lazım. Ben şunu merak ettim. Buzdan kule mi? Güzel fikir. Güzel düşünüş. Buranın kapı var mı girek bir? Bak. Ben burada kayarım ama. Her yeri yıkıp ama bir şey olmaz herhalde. Bunun evin içi yok mu? Yok mu evin içi yok. Bunlar ev gibi yapmışlar da ev değil bu. Bak şu yandan böyle açık kaldı. Bu ev değilmiş. Ben bunu biraz ev sandım da. Burada hayat. Herkesten. Allah ev buradaymış ya. Değil mi burası ev? Burası ev değil mi? Değil. Düşeceğim. Ay arkadaşlar düşecektim. Ben buraya neredeyse gideyim, buradan korktum. Karlar var. Kardan adam yapabiliriz. Arkadaşlar her zaman burada videomuzu bitireceğim. Evet arkadaşlar, eğer siz de bu dünyayı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve <clears throat> bildirimleri açmayı unutmayın. Bye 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 bye. Bye bye.